Sen yine de fazla şey yapma da kardeşim.
Vay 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 vay. Tamamen bez dolu ya.
Vardır ya, neler yoktur ki burada. Dikkat et de şey yapma.
Orada tutunacağın yer var değil mi?
Şöyle şöyle şunu al istersen üstüne bulaş.
Vay be, böyle bir şey yok ya.
Şunu al bu tarafa da. İçeride nefes alma.
Nasıl bir şey olmaz ya?
Geçen televizyonda izlemedin mi dayı? Adamlar 5 dakika girmişler, ikisi de kendinden geçmiş. Gaz maskesiyle giren itfaiyeci bile mayışıp kalmış yani.
Yok canım.
Çok yoğun içeride şey ya.
İçeride çok doldur herhalde. Böyle biraz dinlen ondan sonra.
Dinlenmek bir şey yok, o zaman daha kötü olur. Bitirip çıkmak lazım.